Münafığın Karanlık Dünyası, Münafığın aklı küfürdeki eski hayatındadır ve o hayata büyük bir özlem duyar. Allah Kur'an'da Hazreti Musa ve kavminin yaşadıkları bazı olayları aktararak bu olaylardaki hikmetleri görüp düşünmemizi istemiştir. İşte Hazreti Musa kıssasındaki örneklerden biri şöyledir. Hazreti Musa İsrailoğullarına elçi olarak gönderildiği dönemde İsrailoğulları Firavun yönetimindeki Mısır topraklarında yaşıyordu. Mısırlılar İsrailoğullarını köle olarak kullanıyorlar ve onları işkenceyle baskı altında tutuyorlardı. Hazreti Musa, Firavun'un zalim uygulamaları, baskı ve işkenceleri altında ezilen İsrailoğullarına yaşadıkları bu zulümden kurtardı ve onları Firavun'un topraklarından çıkardı.
Allah Hazreti Musa Musa'yı bir e, kurtarıcı olarak göndermekle İsrailoğullarına çok büyük bir lütufta bulunmuştur. Hazreti Musa Firavun'a karşı koyarak onları uzun yıllardır uğradıkları zulümden kurtarmıştır. Ancak İsrailoğulları Allah'ın bu nimetine zulümden, kölelikten ve işkenceden kurtulduklarına şükredip sevinecekleri gerekirken Hazreti Musa'ya karşı sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğratıldık gibi nankörcü bir ifade kullanmışlardır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki sen bize gelmeden önce de geldikten sonra da eziyete uğratıldık. Musa, umulur ki Rabbiniz düşmanınızı helak edecek ve sizleri yeryüzünde halifeler kılacak. Böylece nasıl davranılacağınızı görecek dedi. Araf suresi yüz yirmi dokuz.
Buna rağmen Hazreti Musa Aleyhisselam kavmine geldin, gelin sizi Firavun, şeytandan Allah'a sığınırım. Gelin sizi Firavun'un zulmünden kurtarayım. Sizi özgürce yaşayacağınız Allah'ın vaat ettiği topraklara götüreyim. Burada sizi eziyorlar, aşağılıyorlar, orada rahat edeceksiniz dedi. Firavun'un zulmünden kurtulmak isteyen İsrailoğulları Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bu te- teklifini kabul edip onunla birlikte yola çıktılar.
Ayet değildir bu okuduğumuz kısım.
O dönemde İsrailoğulları terk ettikleri topraklarda her zulüm ve işkence altında yaşadıkları halde yine de eski eziyet dolu hayatlarına özlem duyuyorlardı. Bu nedenle Hazreti Musa Aleyhisselam'a biz orada bıraktığımız medeniyeti, kalite anlayışını, oradaki yemek kültürünü, kısacası or- oradaki hayatı istiyoruz. Biz burada çöl, çölde bunları bulamıyoruz. Eski hayatımızı özledik. Köle olsak da aşağılan, aşağılansak da biz o kültüre, Firavun, Firavun'un orada sunduğu hayatı geri dönmek istiyoruz dediler.
Adnan Oktar'ın yirmi beş Ocak iki bin on altı tarihinde yaptığı bir açıklamayı okuyorum. Münafıklar ilk fırsatta eski inançlarına, eski yaşantılarına dönüyorlar. Beyninde hep o oluyor. Bir türlü gitmiyor. Müslüman olduktan sonra eski ahlaksızlığı, eski maceraperestliği, eski dolandırıcılığı, eski hırsızlığı, eski haysiyetsizliği, eski namussuzluğu, eski fahişeliği, her ne varsa ona geri dönmek istiyor. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanındakiler de Musa Peygamber Aleyhisselam aralarından ayrılır ayrılmaz o kültüre geri dönme arzusuyla hemen bir boğa heykeli yapıyorlar. Eski Mısır dinine dönme isteğin, isteğindeler. Mısır'daki yemekleri özledik, o hayatı özledik, o ortamı özledik diyorlar. Oysa orada eziliyorlar, kamçıyla çalışıyorlar, acayip aşağılanıyorlar. Gölgede yaklaşık elli derecede çalıştırılıyorlar. Halen de öyle Mısır'da. Urgan veriyorlar mesela. Yaklaşık elli derecede çalıştırılıyorlar. on santim çapında yağlı urgan tutuyor onu, elli tonluk, altmış tonluk kayalar. Yağlı odunların üstünde kaydırarak onları sırtlar, sırtlarında çekiyorlar ve çekemezlerse akıl almaz kamçılanıyorlar. Akşamları da bunlara belirli bir ücret veriliyor işleri bitince. Onunla da gidip sarımsaklı, soğanlı, karışık mısır yiyecekleri, lahanayla ve o tür malzemelerle yapılmış mısır yiyecekleri var, onları yiyorlar. Kendilerini aşağılatıyorlar. Şu aşağılık olan şeye mi özeniyorsunuz diyor Hazreti Musa aleyhisselam. Sırf bunun için mi bunu yapıyorsunuz diyor. Acayip karaktersizler münafıklar. O hayatını unutamıyor. Dönüp dolaşıp yine aynı noktaya geliyor. Münafığın aklı hep küfürdedir, eski hayatındadır. Mısır'da boğa yani bakara heykelleri arkasından ve önünden boşluk bırakılarak yapılıyor. Ağzından ve arka kısmından. Rüz- rüzgar çarpınca da bu buzağı heykelleri böğürme sesi gibi ses çıkarıyor. Güçlü rüzgarda tabii, normal rüzgarda değil de. Özel olarak yapılıyor ama sırf özentiden. Münafıklar sırf o kültürü, o felsefeyi yaşamak için istiyorlar. Buzağı heykeli yani boğa heykeli serveti elinde bulundurmanın sembolüydü o zamanlar. Yani zenginlik alametiydi. Cadde ve meydanlarda hep boğa heykeli dikiliydi. Onun için küfür çok meraklı oluyor öyle şeylere. Firavun'un sarayına çıkan yolda her iki tarafı aynı şekilde buzağı yani boğa heykelleriyle doluydu. İşte Kur'an'ın en uzun suresi Bakara suresi, boğa inek anlamına gelir.